Selamlar güzel dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Sizlere daha önce birkaç tane indikatör göstermiştik arkadaşlar. Al sat veriyorlardı. Son dönemlerde Fed'in faiz kararlarıyla ve Trump'ın seçilmesiyle biraz bozulmaya başlamıştı. Biz de buna tek bir indikatöre düşürüp biraz daha böyle sağlam bir şey yapmaya çalıştık arkadaşlar. Yani elimizden geldikçe en iyi sonucu, en hızlı sonucu nasıl alabiliriz diyerekten uğraşmaya devam ediyoruz. Hatta bunun yanına arkadaşlar birkaç tane daha hani T P noktaları ve stop noktalarını veren bir indikatör de yapmaya çalışıyoruz. Bunun da bilgisini verelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bunu gene biz test ettik, gene kullandık, gene kendi hesaplarımızda kullandık arkadaşlar hepsini. Hemen sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın biz seçimden önceki günde hani Troy beş dakikalıkta sat verdi. Biz de direkt tak diye bir yüz dolarlık işlemle aldık arkadaşlar. Burada bin dolarlık işlemden ayrıldık. Şimdi scalp olarak baktığımızda evet e, uygun ve kullanışlı arkadaşlar ama hatalar oluyor mu? Evet tabii ki hatalar oluyor. Peki bunu nasıl kullanabiliyoruz? Nasıl ediyoruz? Hemen sizlere şöyle küçük, küçükçe bahsedeceğim arkadaşlar. Biraz daha kendimi küçülteyim. Tamam. Şimdi arkadaşlar sat ve long veriyor. Biz oradan giriyoruz. Gene Heikin Ashi'yi kullanıyoruz. İlerleyen saatlerde normal mumları da çevirebiliyoruz arkadaşlar. üç saat ve dört saatte hani mumlar normal mumlarda da çalışıyor. Hani onun da bilgisini verelim ama en garanti çalışan yer Heikin Ashi arkadaşlar. Hepsine bakabilirsiniz. on beş dakika, on beş dakika, otuz dakika, bir saat, üç, dört, sekiz günlük, haftalık hepsine bakabilirsiniz arkadaşlar. Hepsinde size bir işlem vermeye çalışıyor. Pusula Hunter diye geçiyor arkadaşlar. İndikatörün adı da. Böyle bakalım. Bak mesela günlükte şurada sat vermiş. Burada al vermiş arkadaşlar. Görüyorsunuz yükselişleri zaten. Hani daha tedbirli. Böyle dakikada bir tak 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 hemen yanıp sönmüyor mesela. Ben şurada bir ton alarm var arkadaşlar. Bak kayıtlar da var zaten. Bir ton da kayıt var. Şu anda alarmları durdurdum ki çok ses gelmesin diyerekten. Ben Bitget'teki neredeyse tüm coinlere alarm tek tek elimle ekledim arkadaşlar. Şimdi mesela beş dakikalığa bakalım. En son ne vermiş? Ha, bakalım abi işte bunu vermiş mesela Neiro arkadaşlar. Nereden giriyoruz? Neiro'yu burada verdi, tamam mı? Biz buradan işleme giriyoruz arkadaşlar. yüzde yirmi stopumuzu koyuyoruz. Bakın yüzde yirmi stopumuzu koyuyoruz. Yani yüzde iki nokta iki nokta sıfır stop her zaman daha iyidir. Hani şu anda verdiği ürün ne kadar? Bakın mesela tekrardan girişe gelmiş şu anda. Bakın şu anda tekrardan bir girişe gelmiş. Hani burada verdiği maksimum T P oranı bizde yüzde yetmiş. Hatta bir tane daha var arkadaşlar. O da yüzde doksan altı, sıfır nokta doksan altı ediyor. Şimdi bu sat verdiyse demek ki düşecektir. Bir de hemen ben bunun teyiti için on beş dakikalığa bakıyorum. Ne yapmış mesela? Sat var. Tamam güzel, bizim için güzel. otuz dakikalığa bakıyoruz. Saat var. Bir saate bakıyoruz. Şu aşağıda var, daha satı yakmamış mesela. üç saatliğe bakıyoruz. Hala al devam ediyor. dört saatliğe bakıyoruz. Al. sekiz saatlik al. Günlük al. Şimdi arkadaşlar otuz dakikaya kadar sat yakmış. Yani burada bir düşüş olma ihtimali var. Hani biraz daha düşerse bir saatlikte de gene burada sat bir yakabilir arkadaşlar. Sat yaktıktan sonra da peki ne kadar düşmüş? Hemen bakıyoruz şöyle. Bakın maksimum arkadaşlar. Al bölgesine kadar çekelim biz bunu. Yani şuraya kadar. yüzde on beş nokta doksan yedi mesela. Bak bir sat var, al var. Hemen şu ala tekrardan koyalım. Ama sen çıkmadan işlemden atıyorum. Sallıyorum, işlemden ayrılmadı. Al verdi sana.
Sana al verdiğinde çıkarsan da yüzde beş nokta yetmiş üç gene bir karımız oluyor. Yani ben bununla şu anda arkadaşlar V I P gruba vesaire her gruba işlem veriyorum arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Daha şöyle göstereyim ben sizlere. Mesela en son Neiro. Neiro'ya bakıyorduk zaten biz de. E ne yaptım arkadaşlar? Geldim hemen buradan tık. Sata baktım. Evet, uzun bir sat var. Evet, diğer taraflarda da neredeyse şimdi bir saatte de bir sat yakabilir. Devam ediyoruz. Hani şurada ne kadar vermiş? yüzde sıfır nokta doksan altı. on x girsen yüzde dokuz, yirmi x girsen yüzde on sekizin üzerinde bir T P oranı verecekti sana. Mesela B T C'ye gelelim. B T C beş dakikalıkta ne yapmış? Mesela şurada bir al vermiş arkadaşlar. Bakın yüzde ikilik stopu unutmayalım. Al vermiş. Daha B T C'de yüzde sıfır nokta beş bile ideal. elli x'te beş kere beş yirmi beş yapar. Hani elli x'e girdiğimiz varsayarsak da yüzde on beş falan bir T P veriyor arkadaşlar. Ve iki kere de girişe gelmiş. Yani şu an tekrardan B T C bir yükselişte. Ethereum'a bakıyoruz. Ethereum şuradan bir al vermiş arkadaşlar. Şu anda kârdayız zaten. Hatta şöyle girdiğim işlemi de göstereyim sizlere. Ethereum'da şu anda bir kârımız var. Hatta bugün yaptığımız işlemlerin birkaçını attım buraya arkadaşlar. Yani iptal olanları zaten burası scalp olduğu için direkt iptal de verebiliyorum arkadaşlar. Ha, birçok coin'de iptal de verdim. Nerede bunlar? Ha bak B N X, Sui, Bincat. Bunu sabah vermiştim mesela. Daha, daha koymamışım öbürlerine. Hemen şuradan bakayım bir. Ne bu bak Sei, geç, Meme, Meme, B N X. Bak Sui, B N X. Zaten Bincat'te en sondu. Yani bunları zaten arkadaşlar devam elimizden geldikçe bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hani en sağlam ve en güvenilir, bir de en hızlı işleme bizi sokabilecek indikatörleri arıyoruz. E biz de yapmaya çalışıyoruz elimizden geldikçe. Şöyle bir şey var. Bakın şimdi herkesin aklındaki soruyu cevaplıyorum. Şimdi mesela biz burada al verdi değil mi? Bu alı gidip ne zaman veriyor? Bak, bu alı ne zaman veriyor mesela? Bu al arkadaşlar hemen ne bu? Ethereum. Geliyorum buraya grafikler. Kayıt Ethereum. Ethereum. Allah Allah, Ethereum bulamadım ya. Heh, Ethereum. on iki kırk beşte al vermiş bize arkadaşlar. Ben ne demiştim sizlere? Hemen şöyle tıklıyorum. Bunu şey yapamam. Bak, on iki kırk beşte al vermiş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burada al verdi. Bunu ben ayarladım mesela. Nasıl ben ayarladım? Dedim ki bir al çıktı. Tamam, bir al çıktı. Bundan sonraki mum kapanışında bana onu bildir ki bu alın teyitli olduğunu ben anlayayım. Yani doğru bir al olduğunu anlayayım. Eğer ben buraya gelip sağ tık pusula Hunter'a işaretleyip al sinyali için dakikada bir kez dersem arkadaşlar, sinyal olmayan bir durumda da bana sinyal varmış gibi devamlı bildirim gelecek. Ben onu engellemek için de böyle bir yöntem buldum. Bilginiz olsun. Sizler de yapabilirsiniz. Yani direkt bu mumda arkadaşlar bize alıveriyor. Hani bu mumda göster, yani şey yapmıyor böyle. Hani mesela bu mumda yaktı ama sen şu anda buradasın veya buradasın. Onu sana söylemiyor. Sana burada zaten veriyor. Bak mesela göstereyim hemen onu. Şunları kaldır. Evet. Bak şurayı seçiyorum. Ha. Heikin Aki'de tek, grafik tekrar yokmuş arkadaşlar. Okey. Heikin Aki'de arkadaşlar grafik tekrar yapamıyormuşuz. O yüzden gösteremiyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Bak normal muma bakalım mesela. Nerede vermiş arkadaşlar? Hemen şuradan şöyle bir yatay işini açalım. Burada vermiş. Normal muma geçiyoruz. Onda da gene aynı yerde vermiş. Mesela örnek. Daha şöyle yapabiliriz. Bak şunu da bunu yaptık mı? Bakın mesela aynı mumda ikisini de beş dakikada vermiş. Hemen sata bakıyoruz. Bak sat Heikin Ashi'de arkadaşlar biraz daha aşağıda kalırken normal mumda Biraz daha yukarıda kalmış. Yani beş dakika sanki normal mumda daha iyi çalışıyormuş gibi geldi şu anda. Ala geldik. Al burada. Tamam, al aynı çalışmış. Sat var şurada. Bak satı mesela burada vermişken bana burada veriyor arkadaşlar. Daha teyitli yani. Daha güvenilir olan yerlerde veriyor. Alı tamam doğru. Sat bir tık daha geride bak. Normal mumda bir... Aa, bu Heikin Ashi'ymiş. Normal mum. Ha tamam doğru doğru. Normal mumda sat daha erken geliyor arkadaşlar. Evet, normal mumda satın daha erken geldiğini şu anda hep beraber gördük. Dostlarım, bu indikatöre nasıl ulaşabilirsiniz? Telegram adresinden Ayşe Hanım'a yazarsanız onlar sizlere yardımcı olacaktır. Bilginiz olsun. Hani birkaç tane de şimdi şey kuracağız. Telegram adresi kuracağız. Direkt bu sinyallere erişebilmeniz için arkadaşlar. Direkt bir sinyal geldim. Hani üç saatlikte bir saatlikte sinyal geldim arkadaşlar. Direkt Telegram adresinin açık olmasını büyük ihtimalle düşünüyoruz şu anda. Açık bir e, Telegram adresi kurmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Hani orada direkt işlemi tıkır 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 yapacağız. Bak kanıtlarıyla beş dolar arkadaşlar, hatta geçen gün buradaki gelen long sinyalleriyle bak beş doları yüz dolar yaptım. Yani kaç katı yapıyor arkadaşlar? yirmi katı oluyor bu da. Bilginiz olsun. Ekran görüntüleri, ekran kayıtları. Bakın arkadaşlar, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle tek kamera yapayım bir. Tam başla. Bakın arkadaşlar. Hoppa, kamera gene kaymış ya. Bakın şu şekilde arkadaşlar, hepsine beş dolar girdim ve toplamda yüz dolar oldu. Ve bu dakikalık arkadaşlar, yani beş dakikada yaptık. Hani beş on dakika sürdü sürmedi yani bunu bir yüz dolara çıkartmamız. E arkadaşlar yani yirmi sekiz tane işlem almışım. Bir on sekiz tane işlem almışım tövbe. Hani on sekiz işlemde hepsi geliyor. iki yüz x girmişim beş dolar. Yani yirmi katı parayı arttırmışım arkadaşlar. on katı deseniz elli dolar olur. yirmi katı parayı arttırmışım beş dolarda. Hani sen buna beş dolar değil de yüz dolar girsen, yirmi katı arttırsan, yani benim matematiğim duruyor bak. Şu anda matematiğim durdu. Bak yirmi çarpı yüz dersen de iki bin dolar paran oluyor. Bak sadece yüz dolarla girdin ha işleme. Yani ben orada beş doları risk ederek arkadaşlar yüz dolar kazanabiliyorsam, yani bunu bir dolarla da yirmi dolar yapabilirsiniz. Bakın bir dolar diyorum ya, fazla değil. Yani şu anda Bitget'te yetmiş beş x var mesela. Hani ben full işlemleri yetmiş beş x giriyorum. E neden? E likitasyonum zaten düşük. E hepsine gene beş dolar atsam bana gene yüz dolar para bırakacak. En kötü elli dolar para, para, para bırakıyor arkadaşlar bana. E daha ne olsun yani burada? Yani ben önümü görüyorum yani, güzel. Yani bu indikatör arkadaşlar değerlendirmek isteyen varsa da dediğim gibi Telegram adresinden Ayşe Hanım'a ulaşabilir. Yani analiz falan yapmıyorum. Direkt tak tak tak. Mesela beş dakikada şimdi long verdi. Hemen bakıyorum on beş dakikalı. Long'da otuz dakikalığa bakıyorum. Long'da bir saatliğe bakıyorum. Long'da üç saatliğe bakıyorum. Hala long'da. E o zaman beş dakikalık grafikte long pozisyonundan ben kar alabileceğim. Ben alarm geliyor. Tık hemen bakıyorum abi burada Modengo mesela de T N S R. Bak Modengo nasıl yükseldi. T N S R mesela. Almış burada long. Hemen geliyorum on beş dakikalığa. Sat vermiş mesela. Ama şöyle bir bakıyorum. Böyle geri çekiyorum bir. Diyorum ki hmm, bu olmaz. Neden olmaz? Şimdi arkadaşlar burada aslında bir teknik analiz yapılmaz. Çünkü Heikin Ashi mumlarında bir teknik analiz yapılmaz arkadaşlar. Diyorum ki şu anda makro destek ve direncinde tutunmaya çalışıyor. Eğer buradan düşerse tekrardan sıfır otuz üçleri görebilirim. Direkt ben bunu gözümle yapabildiğim için arkadaşlar hızlı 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 işlemlere girip çıkıyorum. Mesela bak gördünüz mü? Nasıl bir makro destek ve dirençte.
Buranın kırılımı sonucunda uçup gidebilir. Ama bu kırılım gelmeyebilir arkadaşlar. Hani burada retest yapıp fake bir retest yapıp yukarı yönlü aşağı doğru kendisini tekrardan salabilir. O yüzden ben emin olmak için arkadaşlar tüm saatlere bakıyorum. Ve grafiğe de şöyle bir, uz-, bir kere uzaktan baktığımda zaten her şey ortaya çıkıyor arkadaşlar. İnşallah anlattıklarımı anlamışsınızdır dostlarım. Hani bugünlük bu kadardı. Ee, dediğim gibi indikatör bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yanlışları var mı? Evet var. Hani bunların hep beraber inceleyelim. Hatta gelin, gelin hemen bir yanlışa bakalım. Bak beş dakikalık grafiği açıyorum. Doğru, doğru. Buna false diyelim. Doğru, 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 doğru. Bak doğru, doğru. Ne zamandan? yedi Kasım. Yani bir günlük arkadaşlar bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on iki tane işlem vermiş. Bir tanesi yanlış. Bakın on iki işlemde bir tanesi yanlış. Yani bu yanlışa da şöyle söyleyeyim ben. Hani gene vermiş ama yeteri kadar vermemiş. Mesela ben o yüzden şu anda korkuyorum T N S R'den. Hani ben ne yapacağım? Vermeyeceğim bu işlemi mesela. Atladığım çok işlem oluyor arkadaşlar. Yani dört yüz tane coin var, içinden işlem mi bulamayacağız Allah aşkına günde. Bakın mesela bugün kaç tane işlem yaptık bakalım, ablam hazırlamış mı onu da bir bakayım bir. Kasım'ın yedisini yapmamış mesela. Bakın altı Kasım'da arkadaşlar on beş tane işlem vermişiz. on ikide üç. Ya Allah bereket versin. E daha ne olsun yani. Değil mi? Mesela öbür gün ona üç, on üç, on beş, on yedi. Bakın bu işlem skalasında gidiyor. Ama dün çok işlem verdim arkadaşlar. Hani gerçekten çok işlem verdim. Ve işlemlerin hepsi de neredeyse T P getirdi ya. Bak şöyle yedi Kasım'a çıkıyorum. Artık siz hesaplayın arkadaşlar. yedi Kasım'da deli gibi oynadım. Gerçekten bakın şöyle. Hani işlemlere ben de giriyorum. İşlemlere gir-, ben girmediğim işlem arkadaşlar kimseye vermem. Onun da bilgisini vereyim ben sizlere. Hani bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunlar da insan yapımı olduğu için, kul yapımı olduğu için de hatalar tabii ki olacaktır. Hani yüzde yüz hiçbir şey biz gerçek demiyoruz. Bakın on ikide bir. Mesela bu kabul edilebilir bir hata. Bu hatayı da zaten biz diğer taraflardan da çıkartmış oluyoruz. Yani o yüzden benim için de bir hata olarak gelmiyor arkadaşlar aslında. Yani gördüğünüz gibi çok fazla işlem skala-, skalamız var arkadaşlar. Hatta ben daha hızlı işlem verelim diyerekten sizlere burada bir, e, long short pozisyonu bile açmak için yer vermiştim. Hemen bakıyorum R N T'ye. Bakalım onda kaç tane doğru var, kaç tane yanlış var. Bak burası bence yanlış. Doğru, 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 yanlış, doğru, doğru. Gitmiş aşağıya doğru. Şimdi gene geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bak dokuz işlemde mesela iki tane yanlış çıkmış, yedi tane karlı işlem arkadaşlar. dokuzda iki. Yani hemen bakalım. N A. N A'ya bakalım. Doğru. Doğru. Yanlış olsun. Doğru. Doğru fırlamış. Hadi bu da yanlış olsun. Bu da yanlış. Doğru. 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 Yükselmiş. Doğru. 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 bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Hadi üç tane yanlış olsun. Hadi şu, şu sat da yanlış olsun hadi. on dörtte üç arkadaşlar. on bir tane doğruluk oranımız var. Hani ne kadar fazla olduğunu gene görün diyerekten gösteriyorum. Hemen gelelim. C R V. C R V'ye bakalım. Bu daha yanlış değil. Doğru. Doğru. Yükselmiş bakın. Doğru. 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 Okey. Doğru. Tüm işlemler doğru bak. Mesela yedi Kasım'da gene bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, bu da on iki. Yani on ikide on iki neredeyse C R V'de gidiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Fark ettiniz mi yani? Hemen gelelim S'ye. Bak S'de hala long vermiştim. Bak gruba da verdim mesela ben bunu. Bak doğru. Kârdayız şu anda. Doğru, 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 doğru. Bu, buna yanlış diyelim. Doğru. Bak mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onda bir. Arkadaşlar hangi indikatör böyle sizlere veriyor? Bakın onda bir mesela. Gayet iyi. Bak Sui'de şu anda yüzde doksan bir kârdayım. Sei'de yüzde otuz yedi kârdayım. B N X'te yüzde kırk kârdayım. Ethereum long pozisyonum var. yüzde on kârdayım. Başka ne var? Render yüzde otuz üç kârdayım. Meme Coin yüzde yetmiş kârdayım. Mask yüzde on kârdayım. Yani gerçekten düşük paralar ile oynandığında arkadaşlar yüksek kazançlar elde edebiliyorsunuz. Hani bunu kumar gibi yapmayın. Biz ne diyoruz? yüzde ikiye. Mesela şuraya. Hemen ben şuraya stop koyarım. Neresi burası? bir nokta on yedi. yirmi x işlem al abi. yüzde yirmi stopunu koy. yüzde yirmide yüzde yetmiş beş T P al. Geri kalanında giriş stop at. Aa, yaslan abi. Yaslan yani. Bak ben şimdi emirleri veriyorum mesela. Burada girişleri yapıyoruz. Bak gelmeyen coinler var. Dedim ki şu coinler iptal. Ne? Girmediğim işlemler iptal ettim. Bilginiz olsun. Bome, F I F, Link, A P. Cancel bitti. Bu kadar. Giremediğim işlemleri de iptal ederim abi. Hani çünkü çok fazla coin var. Çok fazla fırsat var. Hiçbir zaman fırsatlar bitmez. Her zaman bir fırsat yaratabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen ama lütfen üzülmeyin. Bitcoin ateş mi? Yapsın abi, ne yapalım? Ethereum daha üç bin dolara gelemedi ya. Ethereum daha üç bin dolara gelemedi. Boş ver ya. Başka bir coin'e gir. Altcoin'lere gir. Bak ne diyorum ben sana. Troy'dan sadece bin dolar vurmuşum. Dün yaptığım beş dolarlık kasada yüz dolar para yapmışım. on sekiz işlemde hepsi geldi. Birkaç tane eksi bile olsa totalde arkadaşlar yüz dolar kazanabiliyorsun. Tümünü kapat dediğinde tık yüz dolar cebine geliyor mesela senin. Yani bak mesela şimdi hemen geliyorum Bitget'e. Tüm pozisyonu kapat dediğimde bana yüzde ana kasamdan yüzde on üç dolar, şey yüzde on üç arttırıyor arkadaşlar mesela. Bu da iki bin beş yüz dolar para yapıyor. E çok iyi. Allah bin bereket versin yani. Kaç tane işlemim var? on tane işlemim var arkadaşlar. Totali iki bin beş yüz dolar kar. Scalp bitti. Nokta. Yani diyeceklerim bu kadardı. İnşallah anlaşılır olmuşumdur arkadaşlar. Anlamadığınız bir nokta varsa Telegram adresinden ve Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Instagram'da çok güzel reelsler paylaşmaya başladık. Onları da etkileşim bekliyorum arkadaşlar sizlerden.